Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Sultan Yıldız, astroloğunuz. Sizlere güzel yeni eğitimler açıyorum. Pazartesi akşamları yirmi bir sıfır sıfır ile yirmi üç sıfır sıfır arası Türkiye saatiyle yedi Ekim iki bin yirmi dört tarihinde coğrafi astroloji yani ikamet astrolojisi eğitimimiz açılıyor. Astrokartografi. Bu eğitime katılmak isteyenler sizlerin haritaları üzerinden datalar ele alarak anlatımlar yapacağım. Ve bu eğitimle beraber hangi şehirde yaşayabilirsiniz, hangi şehirde zengin olursunuz, hangi şehirde maddi zorluklar yaşarsınız veya hangi şehrin insanları size yarar veya zarar getirir, bunları öğreneceğiz. Dünya haritasının natal haritanızla olan etkileşimini ele alacağız. Hangi ülkede başarılı olursunuz, hangi ülkede daha çok parlarsınız ve çok daha fazlası için bu eğitime bekliyorum sizleri. Hoşça kalın.